Çarşafları serdik de şimdi onları anlatmak istedim. Burada oturuyordum, kahve falan içiyordum. Hatta Almina'nın kitabını okuyordum. Sonra yanlışlıkla yatağa kahve döktüm ve bütün her şey mahvoldu. Neyse, beyaz şeyle yıkanınca umarım izi kalmaz.
Hepinize merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben İlayda. Şaşırmayacağınız üzere yine ders çalışma günü çekiyorum. Şu an hemen hızlıca ne yapacağımı anlatacağım. Çünkü bir dört dakika sonra tekrar dersim başlayacak. Şu an online dershane derslerime giriyorum. Saatlerimiz beşe geliyor. Sindirim sistemine başladık. Böyle ne yaptığımı da göstermem iyi oluyor sanırım. Çünkü soruyorsun sürekli, öyle hoşunuza gidiyor diye düşünüyorum. Kargo gelmiş iki tane, onları açacağım. Yine indirim günlerindeyiz. Ben yine link yapıyorum sürekli. Neyse, şimdi biyoloji dersine gireceğim dediğim gibi. Ardından iki saatte matematiğimiz var ve ardından da bir yirmi beş dakikalık Pomodoro tekniğiyle çalışma yayını açmayı düşünüyorum. Instagram'da az önce paylaştığım bir story çektim. Büyük ihtimalle siz bu videoyu izlerken o video zaten çoktan atılmış olacak. O yüzden gidip o yayını izleyip siz de benim bizimle birlikte yirmi beş dakika çalışabilirsiniz. Öyle. Şimdi ben bu kargoları açayım. Ve beni bari hızlandırılmış bir şekilde izleyin. Çünkü bir şey çekmemiş olmak istemiyorum. Şimdi matematik dersi. Maskeyi şöyle azıcık açayım, konuşalım, sonra çıkacağım. Şimdi ben hazırlandım. Dershaneye program yapmaya gidiyoruz ve eski programımızı <laughs> getirmeye gidiyoruz ama büyük ihtimalle ben orada bir tokatlanacağım hoca tarafından. Çünkü program asla tamam değil. Neyse, şimdi Beyza ile buluşacağız. Öyle gideceğiz. Oo, çıktım ama Beyza'dan on iki bildirim var. Geç kaldım, harika. Oha, donuyorum şu an. Beyza'ya göstereceğim size. Bakın şurada beni bekliyor. <laughs> Dondu ya. Yazık size, gerçekten o kadar beklettim ki.
Çok özledim.
Özledin mi? Ha?
Çok özledim. Böyle yok.
Yemin et. Bak
<laughs> Çarpılırım falan.
diyoruz Elif Hoca'ya diyeceğim ki videoda çıkmak ister misiniz? Birlikte program yaparken hızlandırılmış çekelim.
Hocama söyle.
Kanka benim programım çok eksik.
Neden?
Neden?
Yapmadın yap.
Kanka bak bir dakika. Dershanede de ufak bir video çekebilirim. Öyle istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ben dershaneye gittiğimde eşyalar alıp geri geliyoruz falan öyle. Herkese merhabalar. Tekrardan videoya hoş geldiniz. Şu anda size bir hafta sonrasından falan sesleniyorum. Büyük ihtimalle anca bir hafta önce bir çekim yapmışımdır. Öncelikle tipim için özür dilerim ama aslında biraz bundan bahsedeceğim. Şimdi şu gördüğünüz sivilceler yaklaşık bir kırk haftadır falan burada. Siz de beni o kadar uzun zamandır takip ediyorsanız hep burada olduklarını biliyorsunuzdur. Neyse. Tek bunda kalmadı. Yüzüm her yerim sivilce doldu ve Resmen bir haftadır bunun yüzünden video çekmedim. Dedim salaksın yani, bayağı salaksın. Ya çünkü bu benim elimde olan bir şey değil ve kendimi böyle saçma sapan bir cezalandırma şeyini şey yaptıramam. Şu an cümle kuramadım ama yani ben video çekmedim diye bu sivilce gitmedi sonuçta. O yüzden sivilcemle birlikte yine karşınızdayım her zamanki gibi. Eslem'in bağırışlarıyla. Şimdi saatlerimiz dört oldu. Pazartesi günündeyiz. yirmi sekiz Aralık. Yeni yıl geliyor artık. Videom vardı. Hatırlayan çıkacak mı çok merak ediyorum. Bunu hatırlıyorsanız yoruma yazın, tamam mı? üç tane sarı kalp koyun yoruma. iki bin yirmi hedeflerim falan diye. Of, keşke gitmeseydi kanal. Şu an çok üzgünüm. Görüşürüz hocam. Kendinize iyi bakın.
Şöyle bir bu haftaki programımı göstermek istedim size. Böyle dört gün muazzam yaptım. Şimdi pazartesi günündeyiz ve hani yapamıyorum şu an programı çok. Kronometreyi açık unutmuşum. dört saate yakın falan çalıştım ama açık unutmuşum maalesef. Şu an beş buçuk gözüküyor. <laughs> Keşke öyle olsa tabii. Paragraf çözdüm. Ardından dil bilgisi çözdüm ama kamera netlemiyor. Çok sinir oluyorum şu anda. Onun dışında T Y T matematik çözmeye başladım ama uf, bir de konu çalıştım. Notlarımı da göstereyim bu hafta. Ne yaptığımı görmediniz çok. Şöyle göstereyim. Belki siz de buradan S S alıp bakmak istersiniz. Hop, şöyle göstereyim burayı da bakın. İnşallah okunuyordur, yakınlaştırabilirsiniz tabii. Sonra şurası binom, şurası da olasılık. Bayağıdır kimya çalışıyorum. Şu Aydın'ın fasikülünü bitirmeye çalışıyorum. Gazlar fasikülü. Yani zor zor bitiriyorum. İstediğim gibi ilerlemiyor şu an Türkçe. Biraz daha ağır ilerliyorum Türkçeden. Bu beni biraz üzüyor. Bir de paragraf soru sayımı azalttım. Çünkü geçen hafta hiç paragraf çözmedim yirmi yirmi olunca. Dedim onun olsun, her gün çözeyim, bozmayın bu düzeni. Şimdi sindirim sistemini falan çalıştım ama sindirim sisteminden henüz soru çözemem. O yüzden destek ve hareketten de elli soru çözeceğim şimdi. T Y T matematik çözeceğim, problem çözeceğim. İlk başta problem çözerim büyük ihtimalle. Bu arada parabolden de bir on on beş soru anca çözdüm. elli değil. Parabolle çözeceğim. Öyle ya. Var bayağı.
Bakın arkadaşlar, bu bir başarıdır, görüyor musunuz? Sayma ve olasılık. Tabii ki şurayı görmeyin, sakın görmeyin. Yani kolay orta olması bizi hiçbir şekilde alakadar etmiyor. Şimdi diğer teste geçiyoruz hemen. Bu testi de bitireceğim. Sonra bir soru daha çözeceğim galiba. Evet, son dokuz soru. Sonunda bakın şimdi size ne göstereceğim. Kaç dakikada çözüyorum görüyor musunuz? Kaç soru? sekiz, on üçte buradan yirmi bir soruyu bir saattir çözüyorum ve kolay testlerindeyim. Tabii şu biraz daha zordu. Zor testi ama of yani.
Yine derse girince açtım kamerayı.
Kadar iyi ne kadar kötü.
Şimdi fizik dersindeyim, kimyadan çıktım. Sıvı çözeltilere başladık şöyle.
Yarın akşam soru çözümü yapacağım size.
Fizikte yeni konuya geçiyorum. Şimdi ben salona geldim. Ortamın değiştiğinden fark etmişsinizdir. Bugünün programını asla tamamlayamadım. elli soru parabol çözmem gerekiyordu. Onun yarısından fazlası değil de yani bir yirmi sorusu falan duruyor. Ondan sonra burada çözmediğim denemeleri, taramaları gördüm. Biyoloji ve kimya için var. Şöyle konularını da göstereyim hangi konulardan tarama olduğunu. Kimyada da sadece bunlar. Kimya kolay bitecek. O yüzden ilk kimya ile başlıyorum hemen. Parabolü çözeceğim. Sonra da T Y T Matematik'ten olasılık hakkında soru çözümleri izlemem gerekiyor. Çünkü yani yapamıyorum. Berbat bir konu gerçekten. Artık ne kadar kızabilirim sayma ve olasılığa hiçbir fikrim yok. Günaydın. Şimdi program yapmaya gidiyoruz. Klasik. Gidiyoruz derken ben gidiyorum. Yolda da Beyza ile buluşacağız. Öyle. Hadi gidiyorum ben. Görüşürüz. Böyle bunları giydim ama bunlar bayağı kirli. Oo, kamera açanlarınız çok olsun İlayda. Nasıl geldim yine tipsiz tipsiz? Bir dakika geleceğim, daha gelmedim. Bu sweatle böyle videoya çıkınca çok salaklaşıyorum. Biraz daha böyle rahat hissediyorum galiba kendimi. Şimdi size çok güzel bir sürprizim var. Geçenlerde bir tane kargo aldım ben. Geçenlerde dedim de bir ay, bir buçuk ay oldu. Bayağı oldu hatta. Paragrafın Şifresi yayınlarının tüm kitapları geldi. Onlar böyle uzun zamandır böyle hani bakıyorum, çözmesem de irdeliyorum. Çünkü önceki serilerini çözdüm. Önceki serilerini yenilenmeden önceki halini çözdüm ben bunların ve haklarında biraz bilgim vardı. İkisini biraz kıyasladım falan, bir şeyler yaptım ve video çekemediğim için arada kaynadı kitaplar ama göstermek istedim çünkü sizlere göndermek istedim. Evet. İlk başta şu kitaplardan bahsedeyim istiyorum. Biliyorsunuz Paragrafın Şifresi'nin çok güzel paragraf serileri var. Şöyle bir dakika göstereyim. Anlatamadım büyük ihtimalle. Mesela bu metot anlatımları bankası. İçini biraz göstereyim çünkü içi benim çok hoşuma gidiyor. Büyük ihtimalle sizin de hoşunuza gidecek. Modüler soru bankası. Yani orada anlattığı metotların burada direkt soru bankası. Bence yenilenmiş halleri daha güzel olmuş. Kapak tasarımları falan gayet güzel olmuş diye düşünüyorum. Yine Paragrafın Şifresi'nin böyle bir dil bilgisi kitabı var. İçi gerçekten çok güzel olmuş. Özellikle şu kısım ya. Ben bayıldım yani. Ve açıkçası biraz böyle şey düşündüm. Ya bunu vermesem ne olur falan filan yaptım ama yani Şu kısımlar çok hoşuma gitti, böyle noktalı noktalı olanlar. Ardından böyle bir T Y T Türkçe kitabı. Çok güzel bir T Y T seti hazırlamış oldum. İçini de şöyle göstereyim. Ardından bu iki deneme var.
Bu iki denemeyi kullanıp test ettikten sonra tekrar başka bir videomda size hediye etme kararı aldım. O yüzden bunu çekiliş kutusuna koymadım.
Bunlar da çok güzel. Bunları da yine ekrana koymaya çalışıyorum. Bence çok güzel hazırlanmış. İnsanın çözesi geliyor. Yani bence biraz bakıyoruz ya. Kitapta da bakıyoruz yani dış görünüş. Ve yine matematik olarak Merkez'in T Y T kitabı. Son beş yılın çıkmış sorularını vereyim T Y T Türkçe adına. yüz yirmi sayfalık ince bir fasikül halinde. iki bin yirmi bir Y K S'ye girecekler için de bence çok avantajlı bir durum olur. Son çıkmış soruları da görüp güzelce sınava hazırlanmış olurlar. O yüzden bunu da koymak istedim. Her şeyi koyduk. Tabii ki bunu koymazsak olmaz. iki bin on sekiz, iki bin on dokuz ve iki bin yirminin T Y T denemeleri. T Y T denemeleri değil artık, deneme değil yani. Ardından dedim ki iki tane daha deneme koyayım. Bir T Y T, bir A Y T. beş kurumsal yayınlarının T Y T ve A Y T denemeleri. Bir ki içine böyle optiklerini falan da koyuyorum, cevap anahtarını. O yüzden sıkıntı olmasın. Ve işlerden geçen gelen bir şey vardı. Böyle bir takvim ve basit bir notlukta koymak istedim işinize yarar diye. Böyle. Özellikle paragraf şifresi kitaplarını ben çok beğeniyorum zaten. Tabii ki bazı şartlarımız var ama o kadar zorlamak istemiyorum. Çünkü asıl amacımız burada birine bir şeyler hediye etmek. Böyle zoraki bir şey yaptırmaya gerek yok. Katılmak istiyorsanız eğer kanala abone olmalısınız. Ki hani aslında bunun amacı da şey, ben çekilişi açıkladığımda bildirimi alıp videoyu izleyip kazanıp kazanmadığınızı kontrol etmek. Videoyu beğenmek, bu da küçük bir teşekkür amaçlı olabilir. Ardından kimin kazanacağını bulabilmek için de yoruma katıldım falan yazmak ve e, yoruma lütfen Instagram veya mail adresinizi yazarsanız size direkt ulaşabilirim. Takip etmek isterseniz de Instagram'da beni takip edebilirsiniz. Bir şart değil bu arada. Şimdi biraz sohbet edelim. Bence yine güzel bir program oldu. Programdan da bahsedeyim mi bu arada? Böyle bir ders çalışma programımız var. Saatli falan değil. Sadece o gün içerisinde ne yapacağımızı eklediğimiz bir program. Her güne fix paragraf ve problemimiz var zaten ama ben uzun zamandır paragrafta biraz aksattım kendimi. O yüzden mesela yirmi otuz paragraf çözmek yerine bu hafta onar onar çözüyorum. Çünkü yirmi yazdığım zaman bir hafta boyunca hiç çözmüyorum ve elde var sıfır oluyor. Ama şu an on on yazıyorum. Bir haftada yetmiş soru cepte oluyor. O yüzden abartmadan şu an on soru yazdım. Ardından problem, probleme de on yazdık bu arada. Problemleri böyle sindire sindire gitmek istiyorum. Önemli sonuçta ama hani o kadar iyi olduğum bir şey de değil, alan da değil problem. O yüzden böyle sindire sindire yavaş yavaş güzelce ilerletmek istiyorum. Ardından her güne T Y T matematik ve on bir matematiğimiz var. Onlar da klasik. on bir matematiğinden her gün altmış soru, hangi konudaysak artık. Mesela şu an parabol. T Y T matematikteyiz. Hangi konudaysam ondan yine her gün yirmi beş otuz beş soru aralığında çözüyorum. Şu an mesela T Y T matematikte sayma ve olasılıktayım ve iki haftadır bu konudayım ve bitmiyor. Ondan sonra fen dersleri de şu şekilde. Mesela pazartesi biyoloji, salı kimya, çarşamba fizik, perşembe tekrar biyoloji, cuma kimya, cumartesi fizik, pazar boş. Haftada iki gün biyoloji, iki gün fizik, iki günde kimya var. Pazar günü de boş oluyor. Biyolojiden konu artı elli soru, kimyadan konu artı yetmiş soru, fizikten konu artı kırk beş soru olarak, olarak gidiyoruz. Hani biraz daha mesela kimyadan çok çözmem gerekiyorsa o şekilde yapıyorum. Aslında fizikten de çok çözmem gerekiyor ama ondan çözmek istemeyince onu kırk beş <laughs> yapıyorum falan. Bir haftada üç günde var geometri. Benim mesela hangi günlerde var? Çarşamba, cuma ve pazarda var. Burada da konu konu ilerliyoruz. Bir haftada bir konu bitiyor genelde. Hani öyle çok abartmıyoruz. Aynen öyle bir haftada bir konu bitiyor. Dil bilgisi var. Dil bilgisi de üç günde olması gerekiyor. bir, iki, İki günde mi? Aa, dil bilgisi iki günde varmış haftada. Dil bilgisinden de ortalama otuz soru falan çözüyorum o günlerde. Öyle o kadar fazla değil. Abartılı bir programım yok şu anda. Sadece bir düzen oturtup o düzeni hiç bozmadan istikrarlı bir şekilde gitmeye çalışıyorum. Bu arada dün çözdüğüm biyoloji ve kimya denemesinin optiğini de verdim hocaya. Bakalım o nasıl gelecek. Bu arada bugün ne aldım biliyor musunuz? Bakın ne aldım. Tada. Bu arada denemenin yazarlarını okuyayım mı size? Bakın. Dersler cepte fizik, Fundamentals biyoloji, Gri Koç, Kimya Adası, Matematiğin Güler Yüzü. Bu arada dün o adamı dinledim. Gerçekten o kadar tatlı bir adammış ki. Çok garip anlatıyor dersi yani, bilmiyorum, çok hoşuma gitti. Şey dinledim. Parabol X'le soru şeyler falan filan. O hoşuma gitti, bilmiyorum. Yani hoca bir soruya başlıyor. Hemen bitmiş oluyor soru, anlayamıyorum yani. Bir anda bitiriveriyor. Kendi kafasından yapıyor falan. Bilmiyorum, hoşuma gitti ya yani. Gitti yani hoşuma. Neyse, sonra rehber matematik var. Ardından Şenol Hoca, Tonguç Kampüs ve Yavuz Tuna Coğrafya. Yavuz Tuna Coğrafya da bu arada onuncu sınıfta ben çok dinliyordum. Onu da onuncu sınıflara buradan tavsiye etmiş olayım. Biraz daha video sayılarını arttırmaya çalışacağım. Söz veriyorum ama gerçekten evde hazırlanmaya çok üşeniyorum. O yüzden beni bu tiple kabul görüyorsanız her gün video atabilirim. <laughs> Bazılarına şey demiş, çok tatlı olmuşsun İlayda demiş. Bazılarına demiş ki İlayda bu ne ya falan demiş. Ben de o İlayda bu ne ya diyen kısımdayım herhalde. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım çekiliş isteyen birine çıkar. Bu arada çekilişi bir hafta sonra açıklarım. Hani şey yapmam öyle. İki hafta sonra. Aa, bu arada bu videoyu büyük ihtimalle yani bir Ocak'ta falan anca atarım herhalde. O, yani yeni yılda atarım. O yüzden hepinize mutlu yıllar dilerim. Çok da güzel bir şey istemek istemiyorum açıkçası. Çünkü geçen sene böyle kanalımda video çekmiştim ve çok ümitliydim. Gerçekten iki bin yirmi sanki benim için muazzam geçecekmiş gibi geliyordu ama <laughs> yüzünden belli oluyor İlayda Tak yani. Neyse ya, çok da şey yapmayalım şimdi, iki bin yirmiyi de aratmasın bize iki bin yirmi bir ama tabii ki kişisel bir şey nasıl geçtiği yılın. Mesela ben şu an kötü diyorum ama şükürler olsun bir yakınımı kaybetmedim. Sadece hmm, yani bazı saçma sapan şeyler oldu o yüzden. Ama işte mesela korona yüzünden ailesinden birçok kişiyi kaybedenler oldu. O yüzden herkese buradan tekrardan <laughs> geçmiş olsun diyorum bu yıl bittiği için. Umarım bu yılı aratmaz diğer yıllar. Umarım sağlıklı, huzurlu, musmutlu yıllarımız olur. Başarı dolu. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve küçücük de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada dediğim gibi Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Bay bay. Bu arada Sude Alkış'ı seviyor musunuz? Ben çok seviyorum. <laughs> Çok alakalı. Buradakiler sürekli düşüyor biliyorsunuz. Biz bunları ilk başta duvar kağıdına yapıştırmıştık. Video bitti ama ben anlatayım yani. İzlemek isteyen izlesin. <laughs>
Duvar kağıdına yapıştırmıştık. Ondan sonra bunlar sürekli düşüyordu haliyle. Sonra bunların arkasındaki bantlar iyi tutmadı ama annem dedi ki buna duvara yapıştıralım. Annem gitti buna duvara yapıştırdı ama bunlar sürekli düşüyordu. Hatta ben buraya yatamıyorum. Kafam bu tarafta duruyor falan çünkü kafama düşüyorlar. Ondan sonra gerçi bu tarafta yatmamın sebebi sadece o değil. Şarj da burada da neyse. <laughs> Ne kadar ayrıntılı boş bilgiler veriyorum. Bunu buraya annem böyle yapıştırdı. Ondan sonra yeni bant aldı. İkisi tutuyordu. Burada üç tane daha vardı. Burada iki tane daha vardı ve ortadaki ve o ikisi düşüyordu sürekli. Neyse sonra bir gün bant aldı. Gitti bunu yapıştırdı kendisi. Bu sefer ters yapıştırmış. Ay aşağıdan yansıyor. Üstte gölge falan öyle. Çok hoş duruyor şu an. <laughs> Neyse hadi boş yaptım. Umarım saçma sapan dalga geçmiyorsunuzdur şu an. Çekilişe katılın, tamam mı? Bu arada çekilişi babama kargolattıracağım kendim çıkmamak için. Ama size deli gibi kitap gönderesim var. Ne olur hani güzel katılın da size sürekli bir şeyler göndereyim. Ama ben en çok Trendyol çekilişini sevmiştim. Öyle ama siz kitap çekilişi istiyorsunuz. Ay ne boş yapıyorum ama. on sekiz dakika konuştum.